Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetü lil muttakin ve la udvane illa alez zalimin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ey istediğini, istediğine, istediği anda veren ve istediği anda alma kudretine sahip olan Yüce Allah'ım. Ey dualara icabet eden, bize şah damarımızdan daha yakın olan, esirgeyen, bağışlayan, lütfeden Allah'ım. Ey yerleri ve gökleri yaratan, gizli ve açık her şeyi hakkıyla bilen, mülkün ve saltanatın ve bütün varlıkların sahibi, gözden uzak gönle yakın, her şeye kadir olan Yüce Allah'ım. Ey hesap gününün sahibi, rahmeti gazabından çok, insan ve cinleri ancak ibadet etsin diye yaratan, ilk emri oku olan alemlerin Rabbi Allah'ım. Ey şekil verenlerin en güzeli olan, bağışlaması ve ihsanı sonsuz olan Allah'ım. Ey yalnızların en yakını, tek başına kalanların dostu, çaresizlerin yardımcısı, fakirlerin sonsuz serveti, zayıfların kuvveti, gariplerin şikayet merciği olan Yüce Rabbimiz. Ey geceyi gündüze, gündüzü geceye katan, azameti ve yüceliği olan, ihsanı bol, rahmeti bol olan Rabbimiz. Bütün hamdü senalar sanadır. Övgü ve şükürler sanadır. Dua ve niyazlar, yalvarış ve yakarışlar, dile getirdiğimiz, getiremediğimiz her türlü eşsiz hamd ve sena ancak sana mahsusdur Allah'ım. Biz ancak sana ibadet eder ve ancak senden yardım dileriz. Ancak senin için namaz kılar ve ancak sana secde ederiz. Yalnız sana yalvarır, ancak sana koşar ve sana yaklaştıracak şeyleri kazanmaya çalışırız. Böylece biz huzuruna geldik. Boynumuzu büktük, ellerimizi açtık. Ey Kerim ve Rahim olan Rabbimiz, kendimizi senin uçsuz bucaksız inayetine, yardımına, lütfuna, rahmetine, keremine bıraktık. Senden yardım bekliyoruz. Belki layık değiliz, belki yüzümüz yok, belki hakkımız değil. Ancak biliyoruz ve ikrar ediyoruz ki senden başka gidecek yolumuz yok, senden başka tutunacak ipimiz yok, senden başka sığınacak kapımız yok, senden başka kimsemiz yok. Biz seni istiyoruz. Maksudumuz sensin. Bütün istediğimiz senin bizden razı olmandır. Bize yar ve yardımcı olmandır. Ey ol emriyle bilinen ve bilinmeyen, görünen ve görünmeyen sayısız alemleri yaratan ve yok ol emriyle de her şeyi bir anda yok etme gücüne sahip olan Rahman ve Gufran olan, gerçek olarak biliriz ve bildiririz ki senden başka ilah yoktur. Ey yüceler yücesi, var ve bir olan Allah'ım! Bana dua edin, duanızı kabul edeyim buyurdun. Duanız olmasa neyinize kıymet edeyim buyurdun.
Bizim şu acizane, halisane, salihane duamıza icabet eyle. Bize zatına kul ve kurban olanlardan eyle. En güzel isimlerine bize tecelli eyle. Bizi hakkı bilenlerden, hakka tabi olanlardan ve hakkı yaşayanlardan eyle. Bizi batılı batıl dilip batıldan kaçanlardan eyle. Bizi rızanı kazananlardan, rahmeti rahmana kavuşanlardan eyle. Bizi zikrine dolup taşanlardan, senin yolunda ölenlerden eyle. Bizi cennetine girenlerden, cehenneminden azat olanlardan eyle. Yalvarıyoruz, bizi cemalini, rüyetini görenlerden eyle ya Rabbi. Allah'ım, sevgili Peygamberimize salatü selam vesile üstünlük ve yüksek dereceler ikram eyle. Onu vaat ettiğin makamı Mahmud'a nail eyle. Şüphesiz sen vaadinden dönmezsin. Ehli beytini, ashabını ve onun izinde yürüyenlere her türlü ihtirama <coughs> ve muhabbete nail eyle. Bizi iki cihan güneşinin sünneti seniyyelerini yaşayanlardan eyle. Livaül Hamd sancağı altında toplananlardan, ona komşu olanlardan eyle. Onu derdimizin dermanı, karanlık gecemizin meşalesi eyle. Gözümüzün nuru, gönlümüzün süruru eyle. Bizi onun yolunda şaşırmadan yürüyenlerden eyle. Fahri kainat, mefhari mevcudat olan Peygamberimizin şefaatine bizi de nail eyle. Bizi ona yakın eyle, bizi ona muhtaç eyle. Bizi ona ümmet olma şeref ve şuurunu taşıyanlardan eyle ya Rabbi. Allah'ım sen affedicisin, affı seversin. Bizi ve bütün insanları affeyle. Hatayla işlemiş olduğumuz bütün günahları affeyle. Bize rahmetinle, şerefinle, bereketinle muamele eyle. Bize kereminle, ihsanınla, fazlınla ikram eyle. Bizi bağışlayarak bize merhamet eyle. Bize nasuh bir tevbe ve hidayet ihsan eyle. Tevbemizi kabul edip bizi mağfiret eyle. Allah'ım, Kur'an-ı Kerim hürmetine onun bereketiyle bizi affeyle. Bizi Kur'an-ı Kerim okuyanlardan, anlayanlardan, yaşayanlardan eyle. Kur'an-ı Kerim'i dünyada arkadaş, kabirde yoldaş, nuruyla ahiret şefaatçi eyle. Bize Kur'an-ı Kerim'in saadetini, selametini nail eyle. Bizi Kur'an-ı Kerim'in kerametiyle mükerrem eyle ya Rabbi. Allah'ım, okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'i ve hatmi şerifi izzetinde kabul eyle. Hasıl olan sevabı öncelikle sevgili Peygamberimizin ruhu şerifine ikram eyle. Bütün peygamberlerin ve onları yoldaş edinenlerin pak ruhlarına ikram eyle. İsimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş, gariplerin, acizlerin, mazlumun, masumun ruhlarına da hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Topraklar altında hak ile yeksan olmuş, dünyada kimi kimsesi kalmamışların ruhlarına da hissedar eyle.
Dualar bekleyen kaffeyi ehli imanın ruhlarını da haberdar eyle. Bu duayı okuyan kardeşlerimizin mevtalarını da hissedar eyle. Ruhlarını şad eyle. Makamlarını cennet eyle. Derecelerini âli eyle. Kabirlerini cennet bahçesinden bir bahçe eyle. Seyyiatlarını hasenatla tebdil eyle. Dünyada kalanlara yardım ve hidayet eyle. Sabrı cemiller lütfeyle. Onlara ve bize, hepimize bol bol rahmet eyle ya Rabbi. Allah'ım bizi son nefesimizde iman ile, İslam ile, Kuran ile göçenlerden eyle. Kelime-i şehadet, kelime-i tevhidi söyleyerek ruhlarını teslim edenlerden eyle. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Dar-ı Beka'ya aşk ile, vecd ile, heyecan ile, neşeyle gidenlerden eyle. Bizi ve sevdiklerimize güzel ölümler lütfeyle. Bizi ölmeden önce ölenlerden eyle ya Rabbi. Allah'ım hayattayken yaptığımız bütün ibadatü, taatlerimizi ihsan ile makbul eyle. Hoşnutluğunu kazandıracak kusursuz kullukta bulunma imkanlarını lütfeyle. Bizi rızanı kazanmak için acele edenlerden, ameli salih işleyenlerden eyle. Hakiki iman edenlerden, yoluna yönelenlerden, emrine kulak verenlerden eyle. Birbirine karşı hakkı ve sabrı tavsiye edenlerden, zikredenlerden, şükredenlerden eyle. İyilik ve güzellikten yana olan, hayır ve hizmetten geri duymayanlardan eyle. Bahtiyar kullarının amellerini işleyenlerden, maksuduna muradına erenlerden eyle. Böylece bizi razı olduğun sevgili ve seçkin kullarından eyle ya Rabbi. Allah'ım bizi nefsimizin çılgın istek ve arzularından muhafaza eyle. Bizi iyilik yaptığında sevinen, kötülük işlediğinde pişman olup af dileyenlerden eyle. Bizi nimetlerin karşısında nankörlük edenlerden değil, bol bol hamd edenlerden eyle. Bizi hidayete erenlerden, muttaki, müvahhid, mücahit olan güzel kullarından eyle. Bizi cihad edenlerden, şehit olanlardan eyle. Bizi huzurundan boş çevirme lütfunu nail eyle ya Rabbi. Allah'ım bize küfre açık kapı bırakmayan bir iman nasip eyle. Bize hayırlı ve huzurlu ömürler ihsan eyle. Umduklarımıza nail eyle. Korktuklarımızdan emin eyle. Ayıplarımızı ört, kalplerimizi pak eyle. Hayırları fethteyle, şerleri def eyle, sonumuzu hayır eyle. Kulluk edenlerden, affına erenlerden eyle. Doğruyu söyleyenlerden, yanlışa düşmeyenlerden eyle. Hakikatten şaşmayanlardan, doğru yolu bulanlardan eyle. Amin.